Merhaba Bilgi Sebili takipçileri. Bu videoda sizlere Hint kınasıyla dövme yapmayı göstereceğiz. Mutlaka görenler vardır ama biz bilmeyenler için bu videoyu hazırlamak istedik. Görmüş olduğunuz gibi kutu içerisinde Hint kınası bulunmakta. Uygulamaya hazır. Şu şekilde içerisinde bir tüp bulunmakta. Şöyle bir nozulu bulunmakta. Bu nozulun ucundan ihtiyacımız olduğu kadar keseceğiz. Yani ince bir kesik atıp şu şekilde ucuna takıp daha sonra şablonumuzdan istediğimiz bir deseni seçerek cilde uygulamaya başlayacağız. Ucunda şöyle koruyucu bir alüminyum folyo var. Bunu çıkartıyoruz. Bu siyah renk. Bunu satın alırken dikkat etmeniz gereken bir konu var. Bunların bir kırmızı rengi var, bir de siyah rengi. Farklı renkleri var mı onu bilmiyorum. Görmüş olduğunuz kutusu siyah olanlar siyah olduğunu temsil ediyor. Yani içerisindeki Hint kınasının siyah renkli olduğunu gösteriyor. Bir de bunun kırmızı renkli olanları var. Şu arkada görmüş olduğunuz siyah fonu kırmızı olarak göreceksiniz satın alırken. Daha sonra şimdi şunları bir kenara kaldıralım. Ve burada görmüş olduğunuz şablonlar var. Buradan dilediğiniz bir deseni, bu şablonlardan çeşit çeşit bulunmakta. Bunlardan herhangi bir tanesini seçip uygulayabilirsiniz. Şimdi biz bir tane küçük bir deneme yapacağız. Göstermek amaçlı. Maket bıçağımızla şöyle küçük bir kesik açalım önce. Önce küçük bir kesik açın ki eğer daha sonra buradaki akışkan size yetmezse biraz daha genişletebilmeniz mümkün olur. Eğer çok dipten keserseniz o deliği kapatmak mümkün olmayacağı için kullanıma uygun olmayacaktır. Küçük küçük kesip, hala deliğin uç kısmı açılmadığı için ben biraz daha kesmek istiyorum. Biraz daha keseceğiz. Oldukça derinde bu galiba. <clears throat> Biraz daha keselim.
Evet. Görmüş olduğunuz gibi bakın uç kısmı açıldı. Şöyle biraz fokus yapayım. Evet. Bu kadarı kafi. Evet, şimdi bunu deneme amaçlı yapacağız. <clears throat> Buradan küçük bir desen seçeceğiz. Örneğin şu desen küçük bir desen. Görmüş olduğunuz gibi. Şunu kaldırıyorum. Şu desen şöyle. Fokus yapalım. Bunu uygulayacağız. Evet. Nereye uygulayalım? Şöyle yapsak güzel olur mu? Şöyle. Çiçek bu tarafta mı dursun? Şöyle. Bunu güzelce yapıştırıyoruz arkadaşlar. Ellerinizi daha önceden yıkayıp kurulamanızı tavsiye ederiz. Biz öyle yaptık. Hatta pudra da kullanabilirsiniz. Yani cildi kurutmak için Hint kınası cilde iyice nüfuz etsin diye. Eğer kısa süreli kullanmak istiyorsanız bunu cildinize biraz krem sürebilirsiniz. Krem sürdükten sonra cildi daha az tutunacağı için, örnek veriyorum 1-2 gün durup çıksın diyorsanız cildinize biraz krem uygulayın. Eğer yok bir hafta falan üzerinde dursun istiyorsanız bunu örnek veriyorum, cildinizi yıkadıktan sonra, uygulayacağınız bölgeyi yıkadıktan sonra kurulayıp üzerine biraz bebek pudrası kullanırsanız o zaman daha kalıcı oluyor. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, videoyu bir duraksatıp devam ettirdim. Çünkü arada bir film daha varmış. Kapağı tam açılmamış. O yüzden zorladık. Açılmadı. Şimdi bu koymuş olduğumuz şablonun arasında görmüş olduğunuz gibi boşluklar bulunmakta. Bu boşlukları şöyle biraz zoom yapalım. Şimdi bu boşlukları dolduracağız. Görmüş olduğunuz gibi bakın nozulun ucuna doğru kına yürüyor şu anda. Arkadan sıkıyorum. Evet. Sadece uygulayacağınız bölgeye şöyle hafif hafif damlatırsanız yeterli olacaktır.
Desenleri de tercih ederken böyle küçük bölmeli olanları tercih ederseniz bu kullanacağınız Hint kınasını da az miktarda kullanmış olursunuz. Daha fazla uygulama yapma imkanınız olur. Yani örnek veriyorum, daha geniş desenleri olan şablonlar da bulunmakta. Fakat bunlar daha kibar, daha küçük. Hem de uyguladığınız zaman daha az Hint kınası kullanıyorsunuz. Birçok kez cildinize uygulama yapabilirsiniz. Şimdi ben buradaki bütün boşlukları doldurmak suretiyle Hint kınasını yayıyorum. Ve bittikten sonra ortalama 3 saat, dilerseniz kuruduğunda, dilerseniz 3 saat bekleterek daha etkili, daha derine nüfus etmesini sağlayabilirsiniz. Yani cildinizin daha derinlerine, daha kalıcı olmasını sağlayabilirsiniz. Takriben 7 gün 10 gün civarında tamamen kurumasını beklediğinizde bu Hint kınasını cildinizde göreceksiniz, deseni göreceksiniz. Evet. Şimdi ben uygulamayı bitirdim. Şimdi kurumasını bekleyeceğiz. Kuruduktan sonra videomuza tekrar devam edeceğiz. Nasıl bir sonuç aldığımızı hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Evet Bilgi Sebili takipçileri, kısa bir ara verip devam edeceğiz. Aşağı yukarı biz bir saat beklettik. Şimdi sticker'ı yerinden kaldıracağız, yani şablonu. Şöyle yavaşça yerinden çekerek kaldırıyoruz. Tabi bu sticker'ları daha sonra da kullanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Altındaki yapışkan özelliği yok olana kadar kullanabilirsiniz. Şimdi ben bunu çıkaracağım ve burayı yıkayacağız. Şimdi videoya yine kısa bir ara veriyorum. Bir yıkayıp gelmesini bekleyeceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi yıkandıktan sonraki hali bu şekilde. Burada şu anki bu tecrübeden yola çıkarak size şöyle bir tavsiyede bulunabilirim. Kınayı daha az kullanmanızı tavsiye ederim. Yani az önce benim uygulama yaparken kullandığım, mümkün olduğu kadar minik zerrecikler halinde kullanırsanız daha net bir görüntü ortaya çıkacaktır. Görmüş olduğunuz gibi biz burada tecrübe ettik. Aradaki desenler muhtemelen sticker'ın tam olarak yapışmamasından kaynaklı olarak altından diğer yerlere birleşmiş. O yüzden şu aralarda görmüş olduğunuz gibi, biraz zoom yapayım şöyle.
Evet. Görmüş olduğunuz gibi alt kısımlardan birleşmiş. Desen tam olarak çıkmamış ama yine de fena değil. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Yani mantık olarak bunun uygulanması bu şekilde gerçekleştiriliyor. Siz uygularken bunu da göz önünde bulundurarak daha az kına kullanın ve sticker'ın cildinize tam yapışmasını sağlayın. Ondan emin olun. Çünkü alttaki kalan boşluklardan kına sıvı olduğu için altlardan birleşmiş ve deseni görmüş olduğunuz gibi bozmuş. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir bilgilendirme videosuyla da yeniden karşınızda olmak dileğiyle herkese sağlıklı günler dilerim.